Herkese merhaba. 10. listeye geldik. Yine 20 adet kelimemiz var. Dangerous, tehlikeli anlamında bir sıfattır. It is dangerous to swim here. Burada yüzmek tehlikelidir şeklinde bir sıfat cümlesi olarak kullanılabilir. Darkness, karanlık anlamında bir isimdir. Darkness fell over the city. Şehrin üzerine karanlık çöktü şeklinde kullanılabilir. Dart, küçük ok anlamına geliyor. Daha önce arrow şeklinde bir kelime görmüştük. O da isimdi, o da ok anlamına geliyordu. Ama o daha büyük oklar için kullanılıyor. Bu dart daha küçük ok, elle fırlatılan oklar için kullanılıyor. Bu kelimeyi mutlaka duymuş olduğunuzu tahmin ediyorum. Yuvarlak bir tahta üzerine elle attığımız ok atma oyunu vardır. Atıcılık sporları ile ilgili bir oynanan bir oyun. Mutlaka duymuşsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Bunun gibi küçük okların hepsine dart deniyor İngilizce'de. The dart hit the bullseye. Ok hedefi tam 12'den vurdu şeklinde kullanılabilir bu cümlede olduğu gibi. Burada bullseye kelimesi hedefin merkezi anlamında kullanılıyor. Kelimeyi ikiye bölerseniz bull, boğa, eye, göz anlamına geliyor. Biz Türkçe'de turnayı gözünden vurmak diyoruz. İngilizlerde boğanın gözünden vurmak anlamında kullanılıyor. Bir şeyi tam 12'den, tam ortasından vurduğunuz zaman. Böyle bir manası var. Eğer bir şeyi tam 12'den vurmaktan bahsediyorsanız İngilizce'de kullanacağınız kelime bullseye. Dart aynı zamanda fiildir, fırlamak, yani ani hareket etmek anlamında kullanılır. She darted towards the exit. Çıkışa doğru fırladı. Aniden o tarafa doğru fırladı, hareket etti anlamında fiil olarak kullanılabiliyor. Date, tarih anlamına geliyor ama takvimdeki tarihten bahsediyoruz. The date of the event was changed. Etkinlik tarihi değiştirildi. Yani 17 Mayıs'ta 20 Mayıs'a ertelendi gibi kullanabiliyoruz. Date aynı zamanda randevu anlamında kullanılan bir isimdir. She has a date tonight. Bu gece bir randevusu var şeklinde de kullanabiliyoruz. Aynı zamanda fiildir, randevuya çıkmak anlamında kullanılır. They started to date last year. Geçen yıl randevuya çıkmaya başladılar şeklinde kullanılıyor. Dikkat ederseniz kendisinden önce bir fiil geldiği için bu sefer mastar eki olan to edatı ile beraber kullanılıyor. To date şeklinde. Daughter kız evlat anlamına geliyor. Kendi öz kızınızdan veya bir başkasının öz kızından bahsetmiş oluyorsunuz. Yani herhangi bir kız değil. He has a beautiful daughter. Güzel bir kızı var şeklinde kullanılabilir. Dawn şafak anlamında isimdir. Dawn is the best time for photography. Şafak fotoğrafçılık için en iyi zamandır şeklinde kullanabiliriz. Day gün anlamına geliyor.
Today is a sunny day. Bugün güneşli bir gündür şeklinde kullanılabilir. Dikkat ederseniz bir isim cümlesi, isim olan day kelimesini is to be fiiliyle çekimlemişiz bu cümlede. Day aynı zamanda gündüz vakti anlamına da geliyor. The day is brighter than the night. Gündüz vakti geceden daha parlak. İsterseniz gündüz vakti demeyin, direkt gündüz şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Day ya gün ya da gündüz şeklinde kullanılıyor. Birisinde tamamen bir günün kendisinden bahsediyoruz. Gündüz derken de günün bir periyodundan, sabah olan vaktinden bahsediyoruz. Dead ölü anlamında sıfattır. The dead animal was found in the field. Ölü hayvan tarlada bulundu şeklinde kullanabiliriz. Decade 10 yıl anlamına geliyor. 10 yıllık bir periyodun kendisine verilen bir isimdir. They lived in France for a decade. Fransa'da 10 yıl yaşadılar şeklinde kullanılabilir. Deeply zarftır, derinden anlamına gelir. His wound was bleeding deeply. Yarası derinden kanıyordu şeklinde kullanılabilir. Definitely kesinlikle, mutlaka, elbette anlamlarına gelen yine bir zarftır. This is definitely wrong. Bu kesinlikle yanlıştır şeklinde kullanabiliyoruz. Bu arada wrong kelimesine dikkat ederseniz wrong demiyoruz. W okunmuyor. R ile başlıyoruz sesletime. Wrong şeklinde telaffuz ediliyor. Degree seviye anlamına geliyor. İsimdir. The course has different degrees of difficulty. Kurs farklı zorluk seviyelerine sahiptir şeklinde kullanabiliyoruz bu cümlede olduğu gibi. Aynı zamanda derece anlamına gelir. A right angle is 90 degrees. Bir dik açı 90 derecedir şeklinde kullanıyoruz ve bu bir isim cümlesidir dikkat ederseniz. Ve bizim geometride dik açı dediğimiz kelime İngilizce'de right angle ile söyleniyor. Right angle dik açı demek İngilizce'de. Burada derece kelimesini havayı tarif ederken de kullanabiliriz. Örneğin hava 30 derecedir derken yine degree kelimesi kullanılıyor. Delicious lezzetli anlamında bir sıfattır. The dessert is delicious. Tatlı lezzetlidir şeklinde kullanabiliyorum. Ve bu dikkatinizi çektiyse yine bir sıfat cümlesidir. Delicious lezzetli sıfatı is to be fiil ile dır, dir şeklinde çekimlenmiştir. Deliver teslim etmek anlamında bir fiildir. They deliver the newspaper daily. Gazeteyi günlük olarak teslim ederler. Dikkat ederseniz newspaper'ın başında the artikeli var. Çünkü gazetenin hangi gazete olduğu biliniyor. Ya da neyden bahsedildiği bilindiği için the artikeli var.
Yani herhangi bir gazete teslim edilmiyor. Gazeteyi günlük olarak teslim ederler. Hangi gazeteyi? İşte Ahmet amcanın okuduğu gazeteyi sürekli her gün getirip ona teslim ediyorlar. O yüzden the artikeli var. Delivery sanki Silivri der gibi. Delivery teslimat anlamında kullanılan bir isimdir. The delivery arrived today. Teslimat bugün geldi veya bugün vardı şeklinde de çevirebiliriz. Department bölüm, departman anlamına geliyor. İsimdir. He works in the sales department. Satış bölümünde çalışıyor şeklinde kullanabiliriz. Desert çöl anlamına geliyor. İsimdir. The desert is very hot. Çöl çok sıcaktır şeklinde isim olarak kullanabiliriz. Bu kelime aynı zamanda fiil olarak da kullanılıyor ama fiil anlamında kelimenin telaffuzu değişiyor. Bir öncekine bakalım. Çöl anlamındaki isim yazılış yine aynı, okunuş desert, yazılış yine aynı, terk etmek anlamına geliyor bu sefer ama telaffuz desert şeklinde kullanılıyor. He deserted her. Onu terk etti şeklinde fiil olarak kullanabiliyoruz bu cümlede olduğu gibi. Desk, masa, sıra anlamına geliyor. The desk is by the window. Masa pencerenin yanındadır şeklinde kullanabiliriz. Yine by edatından bahsetmek gerekirse by edatı in, on, at edatı gibi konum bildirmek, yer bildirmek için de kullanılıyor ve yanında anlamına geliyor. Burada pencerenin yanında demek için yine by edatı kullanılmış. Device, cihaz, alet anlamında isimdir. He repaired the broken device. Bozuk cihazı tamir etti şeklinde kullanabiliriz. Devil, şeytan anlamına geliyor. Yalnız devil ile ilgili söylenmesi gereken bir şey var. Şeytan derken şeytan anlamına gelen başka kelimeler de var İngilizce'de. Ama devil derseniz bu bizzat bizim bildiğimiz iblisin, şeytanın kendisi oluyor. Yani bütün tanrı dinlerinde bahsedilen şeytanın kendisi. Adem babaya boyun eğmeyip de kovulan şeytanın kendisi var ya, devil derseniz onu kastediyor. She wore a devil costume. Şeytan kostümü giydi şeklinde yine isim olarak bu cümlede olduğu gibi kullanılabilir. 10. videoda yine 20 adet kelime gördük. Bir sonraki videoda yine 20 adet kelime göreceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.